Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün altıncı sınıf çarpanlar ve katlarla ilgili bir soru çözeceğiz. Şimdi sorumuza bakalım. Yukarıdaki çarpan ağacına göre A artı B artı C artı D kaçtır? Evet, bu soruya geçmeden önce arkadaşlar çarpan ağacı neydi ona bakalım. Çarpan ağacına göre e, bir soru çözelim, örnek bir soru çözelim. Örneğin kırk iki sayımız olsun. Bu sayımızı çarpan ağacına göre çarpanlarına ayıralım. kırk iki nedir? iki ve yirmi birin çarpımıdır, değil mi? iki çarpı yirmi bir kırk iki yapar. ikiye bakıyoruz. iki çarpanlarını ayırmaz. Yine ikiyi bu şekilde yazıyorum. yirmi bire bakıyoruz. yirmi bir hangi sayıların çarpımıdır? üç ve yedi ile çarpıldığında yirmi bir sayısını elde ederiz. Yani üç ve yediyi bu şekilde yazıyorum. Çarpanlarını ayırmış oluyorum. Yani çarpan ağacına göre, yani bu yönteme göre ne yaptık? kırk iki sayısının çarpanlarını ayırmış olduk. Şimdi burada bize tersten verilmiş çarpan ağacı. Mesela D'ye bakalım. D iki ve ikinin çarpımıdır. iki çarpı iki ne yapar? dört yapar. Evet. iki ile ikiyi çarptım. dört buldum. D dört. Şimdi B'yi bulmak için B'nin çarpanları neymiş? dört ve üç. dört ile üçü çarpıyorum. dört ile üçü çarptığım zaman ne yapar? on iki yapar. B'yi ne bulmuş oldum? on ikiyi bulmuş oldum. Şimdi C'ye bakalım. Burada C'miz var. C'de iki ve beşin e, yani çarpanlar iki ve beşmiş. C'yi bulmak için beş ile ikiyi çarpıyoruz. beş çarpı iki ne yapar? on yapar. C'yi de onmuş. on bulmuş oluruz. Peki A'yı nasıl bulabiliriz? A'da çarpanları B, B ve C'dir. B'yi on iki, C'yi on bulmuştuk. Yani A nedir? on iki ile onun çarpımıdır. Yani ne yapar? A yüz yirmi yapar. Evet. A yüz yirmi bulduk diye hemen B şıkkını işaretlemeyelim arkadaşlar. Çünkü A artı B artı C artı D'yi soruyor. Şimdi A'yı ne bulmuştuk? yüz yirmi bulmuştuk. yüz yirmi artı B'ye bakalım. B on iki artı C'yi ne bulduk? on bulduk. Artı D ise dörttür. Bunları toplayalım. sıfır, iki, dört, altı yapar. Evet, iki, üç, dört. biri de buraya yazıyorum. yüz kar yüz kırk altı sonucunu bulmuş oluruz. Cevabımız D şıkkıdır. Evet, sorumuz burada bitti arkadaşlar. Diğer soru çözümlerinde görüşmek üzere.